Evet arkadaşlar, kırılım eğitim serimizde bir de sizlere güncel bir örnek vermek istedim. Ee, tarih on dokuz Ocak iki bin yirmi iki saat yirmi üç gece sıralarında e, G B P U S D'de bir e, fırsat e, gördüm. E, ve hatta Instagram e, sayfamın story bölümünden de sizlerle e, paylaştım. Ee, öncelikle e, bu trade'in gidişatını e, gerek e, trade psikolojisini içine alarak e, sol yukarıda gördüğünüz maddeleri bir bir sıralayarak e, bu işlem nasıl devam etti, işlemin olumlu ve olumsuz yanları e, nasıl geçti, e, hem kırılımla ilgili örnek vererek hem de e, gerek YouTube sayfamda e, paylaştığım e, profesyonel eğitimde gerekse başlangıç eğitimlerindeki videoları da geçen konuları da içine alarak sizlere hemen bir kısa video çekeyim istedim arkadaşlar. Öncelikle e, bu işlem, e, ben e, bu işlemi e, break-even'la kapattım. E, nedenini e, birazdan e, birlikte inceleyeceğiz. E, yaptığım doğru yanları ve yaptığım yanlış yanları sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, en azından da e, kırılımlarla ilgili bakış açımı, e, genel bir perspektifi e, bu trade'de özellikle spesifik bu trade örneğinde sizlerle paylaşayım istedim. Evet, G B P U S D. Öncelikle e, yukarıda gördüğünüz üzere arkadaşlar bir kişisel psikoloji. O dakika trade edeceğiniz vakit psikolojinin biliyorsunuz önemi çok büyük. Şimdi benim bir kere e, trade'i açtığım vakitlerde e, akşam saatleri olduğu için biraz üzerimde yorgunluk vardı. E, mental olarak kafam e, sanıyorum ki pek e, sağlıklı değildi, yerinde değildi. Dolayısıyla bazı e, peşi sıra gelen bazı e, kararları da e, doğru ya da yanlış almış oldum. Dolayısıyla nedir burada arkadaşlar? O dakika trade edeceğiniz zaman kişisel psikolojiniz çok önemli. Bu e, o gün e, o akşam gecesine sekiz saat uyuduğunuzdan tutun, yediğiniz yemekler, aldığınız besinler, gıdalar ve gün içerisinde ya da bir gün öncesinde nelerle uğraştığınız, zihninizi e, bir, bir idman yaparcasına e, çalıştırıp ya da sürekli televizyon başında böyle pasif bir şekilde beyninizi yorup yormadığınızla e, ciddi oranda e, alakalı, doğru orantılı bir konu kişisel e, psikoloji, trade öncesi psikoloji. E, bu psikolojiniz hazır olmadığı vakit e, sol üstte yazdığı maddelerde de birbirini tabii tutmuyor. E, trade ön hazırlık arkadaşlar. Ön hazırlık ben bu trade'de açık konuşmak gerekirse on dakikamı dahi harcamadan e, hani deneyimlerimi düşünerekten ki en azından bir yarım saat harcamam gerekiyordu. E, işleme e, girdim. E, trade öncesi hazırlıkta en azından, e, bu bir kural değil belki ama en azından yirmi dakika, otuz dakika, kimine göre, kimine göre de kırk beş dakika, bir saat e, hazırlanmanızı tavsiye ediyorum. E, öncelikle arkadaşlar G B P U S D işlemimde e, öncelikle market yapısı market yapısını bir ele almak istiyorum. Kişisel psikoloji hakkında konuştuk. E, trade ön hazırlık hakkında konuştuk ve market yapısı hakkında arkadaşlar. Market yapısı e, YouTube eğitim serilerinde de zaten e, göreceksiniz arkadaşlar. E, burada gördüğünüz üzere e, lower high, lower high, lower high, higher high, higher high, higher high ve burada ne yapamıyor? Higher high yapamıyor. Bir önceki lower high'ı e, kırıyor. Ne yapıyor? Market e, alış yönünden satış trendine geçmiş oluyor. Dolayısıyla benim trade ettiğim G B P U S D paritesinde e, market yapım satış yönlü olduğu için ben bir satış arayacaktım. Market yapısını da incelemiş oldum. E, şimdi e, bir kırılım arıyordum arkadaşlar e, bu konuyla ilgili işleme girmek için. E, kırılımlarda şöyle biraz daha açayım. Bakın, market yapısı değiştiği andan itibaren fiyat bu bölgede ne yaptı? Fiyat indi aşağıya. Belli bir pullback yaptı, bir rotation'a girdi. Kırılım gerçekti, gerçekleşti. Belli bir süre geçti. E, şöyle takip edersek daha iyi olur. Kırılım gerçekleşti. Şu bölgeye bakın arkadaşlar. Kırılım gerçekleşti ve bir süre, e, belli bir süre e, vakit geçirdikten sonra fiyatın tekrar geriye bu range hareketine girme eylemi göstermediği için biz kırılımın gerçekleştiğini e, düşündük, düşünüyoruz ve bu şekilde bir kırılım olarak adlandırıyoruz. Daha sonra, daha sonra arkadaşlar benim de e, işleme girdiğimde bakın kırılımın kalitesi çok önemli demiştim değil mi? Tekrar buradan alıyorum. Daha sonra fiyat yine bir yatay kanal hareketine girdi burada kırılım gerçekleştirdikten sonra. Tamam mı arkadaşlar? Buradaki kırılım çizgimizi de ben horizontal ray olarak alıyorum. Şöyle çekiyorum. Tamam mı? Kim başlattığı koyuyorum. Şimdi burada arkadaşlar yatay kanal hareketinden sonra fiyatın kırıp kırmadığını tespit etmem gerekiyor. Tamam mı? Bakın fiyat fiyat burada yatay kanal hareketin içine giriyor. Tam bir açıkçası sağlıklı bir şekilde kırılım gerçekleşemiyor. İşte benim de bu aşamada arkadaşlar gözümden kaçırdığım nokta bu oldu. Ve ben kırılım çizgimi burayı kırılım olarak görerek arkadaşlar kim başlattı çizgimi bu noktaya koydum.
Öyle bir hareket, hızlı hareket ettim ki açıkçası bu son çubuğun üzerine de ne yapabilirdim arkadaşlar? Koyabilirdim. Çünkü bu mavi gözükse de bu bir satış çubuğu. Tamam mı? Ben e, kim başlattı çizgimi buraya koydum. Fiyat bu şekildeydi ve burada bir exhaustion mum, satış yönlü, çünkü fiyat yukarı çıkmış ve aşağıya inmiş. Satış yönlü mum gördüğüm için evet dedim, çok güzel. E, kırılım çizgimde e, kim başlattı çizgimle kırılım çalışmış ve ben devam ettim arkadaşlar ve şu noktadan bakın fiyatın yukarıya çıkmış, aşağı aşağı sarktırmış. Fiyat yukarı çıkıyor, aşağı sarkıyor ve ben burada hemen acil bir şekilde satış kararı verdim. Saat yirmi üçte. Yani on dokuz Ocak saat yirmi üçte G B P U S D, yani G B P ve U S D'nin kapanacak ya da kapanmış bir marketinde böyle bir kararı verdim. Öncelikle trade zamanım olarak arkadaşlar bir seansın kapanış, yani baz ve karşıt paritelerin açık olmadığı ya da yakın zamanda kapanacağı bir zaman diliminde karar verdim. Ancak o kadar çok güvendim ki analizime, bunu gece bekleyebilirim dedim. Ayrıca gece beklemek de pek sağlıklı bir durum değil. Dolayısıyla sabah saatlerinde, gece üç saatlerinde yukarıya gördüğünüz gibi sert bir çıkış yapmış. Daha sonra ben öğlen on üç gibi, on dört gibi bu fiyat e, tekrar paralel geldiğinde ve bir exhaustion mumla yukarı çıktığında break even'la kapatmış oldum. Ancak analizim çalışmadı. Sebeplerini oturdum, baktım ve bunu da sizin yapmanız için sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Tamam mı? Dolayısıyla kırılım kalitesinde bakın arkadaşlar, şöyle düşünmemiz lazım marketing, market yapısını ve marketi, trade marketini, artık yani alışverişin, satışın olduğu her şeyi. Bizim arkadaşlar burada yapmamız gereken, şimdi e, biliyorsunuz yeni doğan, e, annesi yeni doğanı emziriyor değil mi? Daha sonra bu bebek e, püre, ezilmiş gıdalar yiyor. Daha sonra daha da büyüyor ve katı gıdalara geçiyor. Arkadaşlar market de böyle. Yani bir kural beş ay sonra, bir yıl sonra, iki yıl sonra yerini farklı bir kurala devredebiliyor. Bu da insan psikolojisinin etkili olduğundan ötürü. Manipülasyonun etkili olduğundan ötürü. Dolayısıyla siz işlem alsanız dair her türlü değişiklikleri bir kenaraya not etmeniz lazım. Yani mental not olarak almanızla beraber aynı zamanda kağıt ve kalemi almanız gerekli. Burada bizim göremediğimiz nokta arkadaşlar, bu kırılım noktasının öncelikle, öncelikle bu yatay kanaldaki kırılımın pek sağlıklı olmadığını belirtmemiz gerekiyordu. Belirtmem gerekiyordu ve ben Kim başlattı çizgimi bu noktaya koymam gerekiyordu arkadaşlar. Şu uzun kıran çizginin değil, bunun yanındaki çizginin üzerine kırılım e, kim başlattı noktamı koymam gerekiyordu. Çünkü ben bu hareketi, şu bölgedeki hareketi arkadaşlar, bir araç hızlı giderken bir gaz kesme örneği vermiştim hatırlarsınız. Bu şekilde algılamam gerekiyordu. Çünkü neden? Sağlıklı bir kırılım gerçekleşmediği için ben buradaki kim başlattı çizgimi ne yapıyorum? Yukarıda tutmam gerekiyordu. Dolayısıyla eğer ben bu, kar, bu kuralı dikkate alsaydım ve e, bunu e, sağlıklı bir psikolojiyle karar verebilseydim, dolayısıyla stopumu da ne olacaktım? Birkaç tık bunun üzerine koyacaktım. Dolayısıyla bu beni işlemden de koruyacaktı. Hatta ve hatta e, yine YouTube'umda e, stop loss'tu gövde taşıma yöntemiyle konumlandırma e, eğitim videosu var. E, buna göre zaten eğer ben e, kim başlattı noktasını görseydim zaten bu bölgede işleme girmeyecektim. Bu fiyatın bana biraz daha yukarıdan bir fiyat vermesi, nefes aldırmasını isteyecektim ki e, kar ve zarar, e, risk reward'ım buna göre sağlıklı bir şekilde olsun. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, hızlı hareket etmenin, zamansız hareket etmenin, e, psikolojik olarak yaklaşımın her biri hemen ardından yaptığınız hamleyi daha da kötüye, daha da ne yapıyor? E, daha da sizi zora sokuyor. İşlem negatif de olabilirdi. Para da kaybettirebilirdi. Ama burada ne yapıyoruz? Yaptığımız, e, ben hata yapmam demiyorum. Yani bakın burada sizinle onu da paylaşıyorum. Dolayısıyla nerede hata oldu? Yine söylediğimiz, benim de anlattığım, kendi ağzımdan çıkan bir konuyu bir anlık psikolojiyle, bir anlık dikkatsizlikle gördüğünüz e, art arda gelen hatalar silsilesi ne yapıyor? Oluşturuyor arkadaşlar. Burada trend momentumu ve sağlığına bakacak olursak eğer arkadaşlar. Yani benim e, şu anda daha ben işleme girme on beş dakikaya girmedim. Daha benim big boyum bir saatlik, e, işlem almam on beş dakikalık zaman dilimi. Şimdi ben burada arkadaşlar eğer işlem e, trend sağlığı ve momentumuna baktığım vakit şöyle bir pullback oluşuyor. Bir pullback oluşuyor. Burayı almayacağım artık. Aşağı gideceğim. Bakın. Ve sonra ne yapmış? Tekrar bir rotation, bir pullback yapmış. Burayı alalım. Burayı alalım arkadaşlar. Şöyle ben bir koyayım. Bakın dikkat ederseniz. Koşucu ne yapıyor? Koşmaya başlıyor. Ne yapıyor? yüzde otuz dinleniyor. Koşuyor. Bir önceki kadar hızlı ve uzağa gidemiyor. Ne yapıyor? Yine yüzde otuz, yüzde kırk dinliyor. Dinleniyor. Dolayısıyla koşu mesafesinde bir kısalma, bir yorulma söz konusu. Onu bırakıp tekrar koşuyor, hızlı koşuyor ve bu sefer yüzde doksanlık kadar bir ne yapıyor? Dinleniyor. Zaten arkadaşlar e, Trendin sağlığında ve momentumunda market yapımız bize satış gösterse de trendimizin bazı yani e, bu rotasyonlarında, momentumunda e, bir sıkıntının olduğunu, bir problem olduğunu bize e, tespit, bize e, bize gösteriyor, bizi uyarıyor arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir e, yani trendin bu şekilde sağlıklı olmasının yanı sıra gördüğünüz gibi e, rotasyonları, pullback'leri tamamen ve tamamen birbirini tutmuyor. Dolayısıyla buradan da yine bir e, fiyat, yukarı yönlü bir fiyat e, beklemek gerekirdi. Yani e, gördüğünüz üzere arkadaşlar hani e, kırılım e, ve kim başlattı noktasını farklı yerlere koymanız e, beraberinde de aslında hani bu trend momentumunu ve sağlığınızı göz, sağlığını gözden kaçırdığınızı düşünecek olursak ama kim başlattığı sağlıklı bir şekilde konumlandırdığınız vakit yine sizi korumuş oldu bu hareket arkadaşlar. İşleme giriş zamanı, burada işleme giriş zamanı arkadaşlar şöyle, ben bunu benim trade ettiğim zaman dilimi yani M on beşte açacağım, tamam mı? Şu şekilde. İşleme giriş zamanını arkadaşlar ben bir saatlik zaman diliminde e, trend yönümü tespit ettikten sonra şuna karar verdim. Yani hani zaten e, işleme biraz hatalı başladık. Dolayısıyla fiyat bir yukarıya çıkamadı, iki yukarıya çıkamadı. Üçüncüde de tamamen artık alım gücü, bakın bir mum aşağıya inerken üç mum hatta dört mum yukarı e, satış yapamadı ve e, lower high'lar oluşturduğu için ben burada bir giriş kararı aldım arkadaşlar. Bu fiyat dedim en azından beni koruyacaktır kim başlattı mumuna kadar. Sağlıklı bir şekilde de gece uyuyabilirim diye karar verdim. Dolayısıyla arkadaşlar gördüğünüz üzere e, bir trade'de e, nelere dikkat etmemiz gerekir, nelere ne kadar önem vermemiz gerektiğini gösteriyoruz. Yine e, korelasyon eğitiminde pro fiyat e, pro YouTube'daki pro eğitimlerimde ben korelasyon dedim arkadaşlar. Bunu fiyat korelasyonu olarak değiştirdim. Çünkü o kadar çok soru geliyor ki işte hocam Avustralya doları Yeni Zelanda doların korelasyonudur. Kanada doları işte aynı bölgeyledir. Bunlarla da bunların korelasyonu vardır. Ben onu bir, bir şekilde fiyat korelasyonu olarak düzenledim. Peki G B P U S D seçtim ben arkadaşlar. Neden? Neden G B P U S D seçtim o vakit? Bir ön hazırlıksız ve gecenin akşam saatinde olması sebebiyle G B P C A D açıyorum. Bakın arkadaşlar burada satış, yani G B P satış yönlü. G B P G H V yatay kanal hareketi ama dört saatlik zaman dilimi, bunu eğitimlerde de gördük. Geniş perspektifli. dört saatlik zaman diliminde bir nedir arkadaşlar bu? Yine bir satış odaklı. Ama bir saate göre yatay. Tamam, aklıma e, mental bir e, notumu almış oldum. G B P Aussie Kısa vadede satış, uzun vadede ne arkadaşlar? Yatay kanal dört saatlikte, yani bir üst big, big boyların big boylarında yatay kanal hareketi. Ancak e, benim zaman trade ettiğim zaman dilimi benim için önemli. Şu çerçevede ben yine ne diyorum? G B P'nin zayıflığı yönünde. Dolayısıyla iki, iki oldu değil mi? iki, üç oldu. üç G B P zayıf. G B P N Z D'ye geldim. Yatay kanalı. G B P Japon yeni aşağı dört zayıf. G B P'nin zayıflığı yönünde dört parite gördüm. Euro G B P burada G B P güçlü. Yani iki, dört, altı, yedi paritede dördü, yarısından fazlası bana G B P'nin market yapısının satış yönlü olduğu, trendinin satış yönlü olduğunu, elden çıkarıldığını söyledi. Ben de G B P satış kararı verdim. U S D'de demek ki bu konu böyle değilmiş. Peki ben G B P U S D yerine hangi pariteyi bir alsaydım bu kadar rahat edecektim ve bana herhangi benim bana bir baş ağrısı vermeyecekti. Neydi işleme girdiğimiz zaman? on dokuz Ocak saat yirmi üç. Avustralya dolarını açmak istiyorum arkadaşlar. G B P Aussie. Bakıyorum. Bakın G B P Aussie'nin şu özellikle çizdim on dokuz Haziran yirmi üçü. Bunu mavi yapayım. Siz daha da iyi görün. Tamam mı? Okey. Bu saatte bakın çok güzel. Kırılım arkası güzel bir pullback ve çok güzel bir temiz bir şekilde satış vermiş ve trendi hızlandırmış. Aussie'yi seçebilirmişim. Neden? Çünkü, çünkü window shopping'i ne yapmamışım arkadaşlar? Sağlıklı bir şekilde yapmamışım. Peki Avustralya dolar, dolarını sanki ben daha işleme girmeden önce on dokuz Ocak saat gece on birdeki gibi düşünüyorum arkadaşlar. Aussie C A D. Yani G B P Aussie. G B P Aussie satacağım. Dolayısıyla bakın G B P Aussie satacağım. Dolayısıyla Aussie'nin Avustralya dolarının gücü yönünde hareket edeceğim, değil mi? Dolayısıyla Avustralya C A D bakın market yapısını ne yapmış? Bozmuş, alışa geçmiş. bir. Aussie güçlü. Avustralya doları Aussie. Market yapısını kırmış. Aussie'nin gücünde yönünde hareket. iki. Avustralya Yeni Zelanda doları yatay bir kanal hareket. Bu dakika bilemezdim kırar mı kırmaz mı? Almıyorum. iki. Avustralya doları Japon yeni. Yatay bir kanal hareket. Pek karar veremedim. Avustralya doları Jap-, e, G H V. Pullback, yatay kanal kırılım, pullback. üç. Euro Aussie aşağı yönlü kırılım arkası temiz. dört. G B P Aussie zaten beş. Yani iki, dört, altı, yedi. yedi döviz çiftinin beşi arkadaşlar Aussie'nin gücünden bahsediyormuş. Eğer ben G B P Aussie olarak işleme alsaydım G B P U S D yerine, yani anlattığımız kodları, yani güzel bir işlem trade planı hazırlasaydım ne yapacaktım arkadaşlar? E, ciddi anlamda e, G B P Aussie ciddi anlamda şuralardan, bu bölgeden girmiş olsam yaklaşık e, bakın şu bölgeden girmiş olsam yine benim bir alt eşiğe kadar, bu bölgeye kadar gördüğünüz üzere kaç pipsle hareket ediyor olacaktım arkadaşlar. Tamam, umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Ee, sorularınızı yine platformdan sorabilirsiniz arkadaşlar. Başarılar diliyorum.